Aşağıdaki Türk devletlerinden hangisi Cumhurbaşkanlığı forsuna yer alan devletlerden biri değildir? Bakın olumsuz bir soru kökü sevgili arkadaşlar. on altı tane devlet, on altı tane tarihte kurulmuş Büyük Türk Devleti biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı forsunda yer alıyordu. Burada Cumhurbaşkanlığı forsunda yer almayan devlet Oğuzlardır sevgili arkadaşlar. Hazarlar, Uygurlar, Avrupa Hun Devleti, Avarlar Cumhurbaşkanlığı forsunda yer alan devletlerdi. Lütfen bunları iyi bilelim çünkü sınavda karşımıza gelebilir. Aşağıdakilerden hangisi Asya Hun Devleti'nin hükümdarları arasında yer almaz? Sevgili arkadaşlar bakın olumsuz bir soru kökümüz var. Biliyorsunuz Teoman Asya Hun Devleti'nin kurucusuydu. Metehan en güçlü dönemini yaşatan inanılmaz önemli bir komutanımızdı. Kiyok Metehan'ın oğluydu ve sevgili arkadaşlar bunun döneminde Çinli prenseslerle evlenilmişti. Çinliler devletin içerisine doğru girmeye başlamıştı. Hohanye ise son dönem hükümdarlarından biri ama Balamir, Balamir Avrupa Hun Devleti'nin hükümdarı sevgili arkadaşlar. Asya Hun Devleti'nin değil. Bu yüzden cevabımız E seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'ndeki ilk kadın dergisinin adıdır? Terakki-i Muhadderat yani B seçeneği Osmanlı Devleti'ndeki ilk kadın dergisinin adıdır sevgili arkadaşlar. Diyojen Osmanlı Devleti'ndeki ilk mizah dergisinin adıdır. Tercüman-ı Ahval ise sevgili arkadaşlar Osmanlı Devleti'ndeki ilk özel gazetedir. Şöyle yazalım. İlk özel gazete. Takvim Veka ise Osmanlı Devleti'ndeki ilk resmi gazetenin adıdır sevgili arkadaşlar. Hukuku Beşer ise e, İzmir'de düşmana karşı ilk kurşunu atan ve orada şehit olan Hasan Tahsin'in İnsan Hakları Gazetesi olan Hukuku Beşer Gazetesi'nde yazılar yazdığını biliyoruz. Hukuku Beşer Hasan Tahsin'in yani Recep Osman Nevres'in yazılar yazdığı gazetenin adıydı. Osmanlı Devleti'nde olağanüstü durumlarda toplanan divan aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar Galebe Divanı bizim elçileri kabul ettiğimiz divandır. İkindi Divanı işte normal divan-ı ümam toplantıları sadrazamın evinde böyle artık öğleden sonra değil mi? İkindi de devam ederse e, bu divana verilen isimdi. Sadrazamın konağında devam eden divanlarda. Ayak divanı bizim için olağanüstü divanda. At divanı seferde böyle e, at üstünde yapılan divanlarda, sefer için yapılan divana sefer divanı diyorduk. Cevabımız C seçeneği. Olağanüstü ayaküstü hemen yapılan divanlara biz ayak divanı diyoruz. Karanlık oda deneyleriyle ünlü optik biliminin kurucusu olarak kabul edilen Türk İslam bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar cevabımız B seçeneği İbni Heysem burada bizim doğru seçeneğimizdi. Optik biliminin kurucusu olarak kendisi kabul edilir ve birkaç ışık kaynağıyla yaptığı deneylerle objeleri sevgili arkadaşlar karanlık bir odada ters bir biçimde görüntülemeyi başarıyor ve bu da optik biliminin kurucusu unvanı almasını sağlıyor o dönemde yaptığı çalışmalarla.
Avrupa'da inşa edilen ilk üniversite aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar, doğru cevabımız B seçeneği Bologna diyelim biz buna. Bologna Üniversitesi Avrupa'da inşa edilen ilk üniversitedir. Oxford, Sorbonne, Cambridge yine önemli üniversitelerdi ama cevabımız burada B seçeneği. Mustafa Kemal Atatürk'ün Osmanlı Devleti'ndeki ilk görev yeri günümüzde aşağıdaki ülkelerden hangisi içerisinde yer almaktadır? Sevgili arkadaşlar, Mustafa Kemal'in ilk görev yeri Şam beşinci Ordu'ydu biliyorsunuz. Şam'da beşinci Ordu'da görev almıştı. Suriye'nin başkenti Şam biliyorsunuz ve günümüzde tabii ki de Suriye sınırları içerisinde yer alıyor. Trablusgarp'ta da ilk askeri başarısını Derna ve Tobruk'ta elde etmişti. Osmanlı İmparatorluğu'nda ilk kez hangi ulus bağımsızlığı için ayaklanmıştır? Sevgili arkadaşlar, Osmanlı'da ilk isyan eden grup biliyorsunuz Sırplardı. İlk bağımsızlığını elde eden de Yunanlılardı. Cevabımız C seçeneği. Osmanlı Devleti'nde ilk dış borç aşağıdaki hangi savaş sırasında alınmıştır? Sevgili arkadaşlar, bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz elli altı Kırım Savaşı sırasında İngiltere'den ilk dış borç alınmıştı. Bunu unutmayalım. Miratül Memalik yani memleketlerin aynası ve Miratül Kainat yani kainatın gözü adlı kitapları yazan Osmanlı denizcisi aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar, bu denizcimiz bizim çok büyük, çok önemli bir denizcimiz olan Seydi Ali Reis'tir. Barbaros Hayrettin Paşa, Hızır Hayrettin Paşa biliyorsunuz Preveze Deniz Zaferi'nin büyük kumandanı, büyük kahramanıydı. Andrea Doria komutasındaki Haçlı donanmasını yenmiştik değil mi? E, Katip Çelebi, Piri Reis, yine Oruç Reis de bizim önemli e, kişilerimiz arasındaydı. Ama bu sorumuzun cevabı Seydi Ali Reis. Mustafa Kemal Atatürk bu sözü aşağıdaki olayların hangisinden sonra söylemiştir? Artık İstanbul Anadolu'ya hakim değil, tabi olmak zorundadır. Sevgili arkadaşlar, Amasya Genelgesi'nden sonra Mustafa Kemal Atatürk bu sözü söylemiş, askerlikten istifa etmiş ve Sine-i Millet'e dönmüştür. Havza Genelgesi'nde biliyorsunuz mitingler, protestolar yapılması söylenmişti ve milli bilinç uyandırılmıştı. Erzurum Kongresi, ilklerin kongresidir. İlk defa manda ve himaye reddedilmişti, değil mi? Ee, bizim için bu çok önemliydi. Sivas Kongresi'nde e, bütün cemiyetler tek bir çatı altında toplanmıştı. Bundan sonra Sivas Kongresi'nin ardından İrade-i Milliye Gazetesi çıkartılmıştı. Bunlar böyle önemli bilmemiz gereken diğer bilgiler. Orta Asya'da birçok devlet ve hükümdar Türk boylarını tek bayrak altında toplamıştır. Buna göre Teoman, Metehan, Mukankan gibi hükümdarlardan hangileri Türkleri bir bayrak altında toplamıştır? Sevgili arkadaşlar, Türkleri bir bayrak altında ilk defa toplayan Metehan'dır ve Asya Hun Devleti'nin hükümdarıdır. Birinci Göktürk Devleti'nde Mukan Kağan, İkinci Göktürk Devleti'nde Kapgan Kağan ve Uygurlar'da ise Moyançor Türkleri tek bir bayrak altında toplayan hükümdarlar arasındadır. Cevabımız iki ve üçün olduğu D seçeneği. Teoman ise Asya Hun Devleti'nin kurucusudur. O Türkleri bir bayrak altında toplamamıştır. Özellikleri verilen beylik aşağıdakilerden hangisidir? Anadolu'da kurulan beylikler içerisinde en güçlü ve en önemli olanıdır. Anadolu'nun ilk medresesi olan Tokat Niksar'da bulunan Yağıbasan Medresesi'ni açmışlardır. Sevgili arkadaşlar, beyliğimizin ismi Danışmentliler, Artuklular biliyorsunuz Diyarbakır, Mardin o çevrede kurulmuşlardı.
Malabadi Köprüsü, işte El Cezeri bu dönemde yaşıyordu. Bu önemliydi bunlar için. Saltuklular Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliğiydi. E, Mama Hatun Külliyesi, değil mi? Bunlar bizim için önemliydi. Mengücekler deyince UNESCO tarafından e, Dünya Mirası listesinde olan bizim Divri Ulu Camimiz vardı. Bunu bilmemiz gerekiyordu. Çaka Beyliği de biliyorsunuz ilk Türk denizci beylikti. Özellikleri verilen Türk girişimci, siyasetçi aşağıdakilerden hangisidir? Türkiye'de ilk uçak fabrikasının kuruluşu, ilk sigara kağıdı üretimi, ilk yerli paraşüt üretimi gibi ilkleri gerçekleştirdi. bin dokuz yüz kırk beş yılında da Milli Kalkınma Partisi'ni kurdu. Sevgili arkadaşlar, bu isim Nuri Demirağ'dır ki Demirağ soyadını da Atatürk ona vermişti. Pek çok ilki gerçekleştiren kişi C seçeneğindeki Nuri Demirağ. doksan üç Harbi sırasında Erzurum'da Aziziye savunmasına katılan, Rus işgaline karşı Erzurum'daki halk direnişinin simgesi haline gelen Türk kadın kahraman aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar, verilenlerden D seçeneği yani Nene Hatun bizim için burada doğru cevap. Nene Hatun doksan üç Harbi sırasında Erzurum'da mücadeleye katılmış Türk kadın kahramanlarımız arasındadır. Milli mücadele döneminde ise Teğmen Fatma, Tayyar Rahmiye uçar gibi düşmanın üstüne saldırıyordu. Kılavuz Hatice ve e, Gördesli Makbule'yi biz milli mücadele döneminden biliyoruz. Cevabımız da D seçeneği. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözü aşağıdaki olaylardan hangisinden sonra söylenmiştir? Bu din değil, dil meselesidir. Mustafa Kemal Atatürk bu sözü Bursa olayından sonra söylüyordu sevgili arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği. Mustafa Kemal bu sözü aşağıdaki savaşlardan hangisi için söylemiştir? Vatanın bağrına düşman dayasın hançerini, bulunur kurtaracak bahtı kara maderini. Sevgili arkadaşlar, bu sözü Birinci İnönü Savaşı için söylemiştir Mustafa Kemal Atatürk. Çok etkilendiği Namık Kemal'in Vatan Mersiyesini böyle çevirmiştir. Orada e, onun sözünü ve İkinci İnönü Savaşı için siz orada yalnız düşman değil milletin makus halini yendiniz demişti. Kütahya Eskişehir Savaşları devam ederken sevgili arkadaşlar Maarif Kongresi toplanmıştı. İşte e, cehaletle savaş düşmanla savaşmaktan daha az önemli değildir demişti. Büyük taarruzda ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri demişti. Sakarya Meydan Muharebesi'nde hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satı bütün vatan. Osmanlı Devleti'nde aşağıdaki toprak çeşitlerinden hangisi miri arazinin içerisinde yer almaz? Bakın olumsuz bir soru kökü. Öşrü arazi miri arazilerin içerisinde yer almazdı. Müslümanların arazileriydi değil mi? Harici arazi ise sevgili arkadaşlar tabii ki de gayrimüslimlere aitti. Paşmaklık sevgili arkadaşlar padişahın ailesine gidiyordu gelirleri. Mukata doğrudan hazineye gidiyordu. Bunu mutlaka e, bilelim sevgili arkadaşlar. Ocaklık kale muhafızlarına gidiyordu gelirleri. Bunlar bizim için önemli bilgiler. Bunları aklımızda tutalım lütfen.
Saltanatın kaldırılması Atatürk'ün ilkelerinden hangileriyle ilişkilendirilebilir? Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz bizim padişahımızın iki önemli e, yönetme gücü vardı. Bir tanesi halifelik gücüydü. Dini anlamda e, Müslümanların dini lideriydi. Bir taraftan da padişahlık gücü vardı. Ülkeyi yönetiyordu. Şimdi sevgili arkadaşlar, biz e, saltanatı kaldırınca padişahın elinden yönetim gücünü almış olduk ve halkın ülkeyi e, idare etmesinde, gücü kendi eline almasında çok önemli bir adım atmış olduk ve bu doğrudan cumhuriyetçilikle alakalı. E, din ve devlet işlerini de bu sayede ayırmış olduk. Halifeliği Abdülmecid Efendi'ye verdik. Bu da laiklikle alakalıdır. bir ve ikinin olduğu D seçeneği bizim burada doğru cevabımız. Pasif direniş yöntemiyle şiddet kullanmayı reddeden önder aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar, bu kişimiz tabii ki de Gandhi'ydi, değil mi? Hindistan'da bu yöntemi belirle, e, benimsemişti. Yasser Arafat deyince Filistin aklımıza gelecek. Filistin Kurtuluş Örgütü aklımıza gelecek. Enver Hoca deyince Arnavutluk, Muhammed Ali Cinnah deyince Pakistan, Mao deyince de Çin aklımıza gelecek. Bu kişilerin bu e, dediğim özelliklerle özdeşleştiğini asla ve asla unutmayalım. Yasser Arafat Filistin için çok önemli biri. Enver Hoca Arnavutluk için, e, Muhammed Ali Cinnah deyince aklımıza Pakistan, Mao deyince de mutlaka Çin. Osmanlı Devleti'nde evli olup yarım çift toprak eken Müslüman erkeklerden alınan vergi aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar, bu vergimizin adı Bennak'tı. Avarus, avarız olağanüstü hal, olağanüstü hal vergisiydi. Anam, anama baktığımız zaman sevgili arkadaşlar küçükbaş hayvan üzerinden alınan vergilerde derbent, H G S, K G S aklımıza gelsin, yol geçit vergisiydi. Çift bozan ise e, toprağını boş bırakanlardan alınan vergiydi. Mustafa Kemal Atatürk bu sözü aşağıdaki okullardan hangisinde eğitim aldığı sırada söylemiştir? Gençlik hayatımın en heyecanlı günlerini yaşadım. Yaşımın küçük olmasına rağmen bu savaşa katılmayı çok istemiştim. Az daha gönüllü müfrezelerin arasına katılıp gidecektim. Sevgili arkadaşlar, Mustafa Kemal Manastır Askeri İdadisi'ndeyken bin sekiz yüz doksan yedi Türk-Yunan Savaşı'na, Dömeke Meydan Muharebesi'ne katılmak için e, ordunun içerisine doğru böyle yol almıştı. Son anda fark edilip ordudan çıkarılmıştı. Atatürk'ün bahsettiği şair aşağıdakilerden hangisidir? Ben bir Türk'üm, dinim cinsim uludur mısrası ile başlayan manzumesinde bana milli benliğimin gururunu tattıran ilk anlatımını bulmuştum. Sevgili arkadaşlar, bu kişi A seçeneğindeki Mehmet Emin Yurdakul'dur. Mehmet Emin Yurdakul, ben bir Türk'üm, dinin, dinim cinsim uludur mısrasıyla başlayan bir manzumesi vardı. Hatta yanlış hatırlamıyorsam cenge giderken olması gerekiyordu. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözü aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? Cehaletle savaş, düşmanla savaştan daha az önemli değildir. Peki sevgili arkadaşlar, bu sözü aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? Sevgili arkadaşlar, Mustafa Kemal Atatürk, Atatürk'ün bu sözü aslında eğitimle ilgili ama Soruyu biraz daha değiştirirsek, Mustafa Kemal Atatürk bu sözü Maarif Kongresi sırasında Kütahya Eskişehir Savaşları devam ederken düzenlenen eğitim kongresi sırasında söylemiştir. Mustafa Kemal Atatürk aşağıdaki hangi savaştan sonra bu sözü söylemiştir? Hamdolsun İstanbul'u kurtardık. Sevgili arkadaşlar, Mustafa Kemal Atatürk bu sözü Çanakkale Savaşı'ndan sonra söylemiştir. Çünkü İtilaf Devletleri Çanakkale'yi geçip nereye varmak istiyorlardı? İstanbul'a varmak ve İstanbul'u işgal edip Osmanlı'yı savaşçı bırakmak, Rusya'ya yardım göndermek istiyorlardı. E, Çanakkale'ye bu yüzden saldırdılar. Biz Çanakkale Savaşı'nı kazanınca onlara Çanakkale geçilmez deyince Mustafa Kemal de bu sözü söylemişti. Mustafa Kemal aşağıdakilerin hangisinde görev almamıştır? Bakın olumsuz bir soru kökü. Balkan Savaşları'nda görev aldı. Gelibolu, Bolayır'da, Trablusgarp Savaşı'nda ilk askeri başarısıdır. Derne Tobruk'ta, Pikardi manevralarına gitti. Bir askeri tatbikattı. Fransa'ya uğradı. Döneke Meydan Muharebesi'ne katılmak için okuldan kaçmıştı. Son anda fark edilmişti ve ordudan alınmıştı. Cevabımız D seçeneği. Türk-Yunan Savaşı'ydı bu. Suriye-Filistin cephesinde de yine Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda görev almıştı. Avrupa'da saldığı korku nedeniyle Tanrı'nın kırbacı ya da cesur kavimlerin efendisi lakaplarıyla bilinen Türk hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar, bu hükümdarımız tabii ki de Avrupa Hun Devleti'nde Avrupa'ya inanılmaz korku salan Atilla'ydı. Cevabımız B seçeneği olması gerekiyordu. Biliyorsunuz sevgili arkadaşlar, Metehan, Metehan bizim için çok önemliydi. O Asya Hun Devleti'nin önemli hükümdarlarından biriydi. Onun sistemi getiren kişiydi, değil mi? Bunu bilmemiz lazım. Baga Tarkan deyince aklımıza Türgişler gelecek ve kendi adına para bastırmıştı. Değil mi sevgili arkadaşlar? Uldız ve Bayan Han da yine bizim önemli hükümdarlarımız arasındaydı. İkinci Dünya Savaşı yıllarında Türkiye'de başbakanlık yapmış olan kişiler aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Sevgili arkadaşlar, o dönemde Şükrü Saraçoğlu ve Refik Saydam başbakanlık görevlerini yürütmüşlerdir. İsmet İnönü Cumhurbaşkanı'dır. Mustafa Kemal Atatürk döneminde ise İsmet İnönü, Ali Fethi Okyar ve Celal Bayar başbakanlık görevlerini yapmışlardır. Osmanlı donanmasının yakıldığı yerler kronolojik olarak hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Sevgili arkadaşlar, Osmanlı donanmasının e, yakıldığı yerlere baktığımız zaman İnebahtı, Çeşme, Navarin ve Sinop, yani D seçeneği kronolojik olarak doğrudur. İnebahtı'ya baktığımız zaman sevgili arkadaşlar, orada Haçlı donanması tarafından yakılmıştık. Çeşme'ye baktığımız zaman orada Rus donanması tarafından, Navarin'de Rus, e, İngiliz ve Fransız e, donanmaları vardı. Sinop'ta ise yine Rus donanması tarafından yakılmıştı bizim donanmamız. NATO'ya son katılan ülke aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar, NATO'ya en son katılan ülke bizim için çok önemli. Sınavlarda karşımıza çıkabilir. İsveç NATO'ya son katılan ülkedir sevgili arkadaşlar. Aşağıdaki devletlerden hangisi İtilaf devletleri safına en son katılan devlettir? Bu sorumuz birinci Dünya Savaşı ile ilgili sevgili arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'nda aşağıdaki devletlerden hangisi itilaf devletleri, yani bizim arkamızdan laf edenler, gıybetçiler e, bloğuna en son katılan devlet Yunanistan'dır. Cevabımız C seçeneği, A B D ile karıştırmayın. Bulgaristan ise arkadaşlar ittifak, yani bizim bloğumuza en son katılan devlettir. Aşağıdakilerden hangisi Kapıkulu Ocakları arasından çıkan askeri birliklerden biri değildir? Bakın olumsuz bir soru kökü. Sevgili arkadaşlar burada cebeciler, lağımcılar, topçular ve yeniçeriler Kapıkulu'na ait. Yani bizim e, merkez teşkilatımızın içerisinde yer alırken Akıncılar eyalet teşkilatı içerisinde yer alırdı. Cevabımız C seçeneği. Burada lağımcıları biliyorsunuz tüneller kazarlardı. İşte e, kalelerin altlarından kaleleri patlatmak için. Topçular, Yeniçerileri zaten hepimiz biliyoruz. Akıncılar ise işte e, özellikle sınırlarda değil mi böyle akınlar düzenlerlerdi. Cebeciler ise arkadaşlar silahlarla ilgili, silah bakımı onarımla ilgili görevli birlikte. Aşağıdaki padişahlardan hangisi Cihangir mahlasıyla şiirler yazmıştır? Sevgili arkadaşlar bu padişahımız üçüncü Mustafa'dır. ikinci Mahmut'a baktığımız zaman Adli onun mahlasıdır. birinci Süleyman yani Kanuni'ye baktığımız zaman Muhibbi'dir. Muhibbi sevgili arkadaşlar. ikinci Mehmet yani Fatih'e baktığımız zaman Avni mahlasını kullanır. üçüncü Selim'e baktığımız zaman ise Suzi Dilara makamını bulmuştuk. Bu bizim için son derece önemliydi. İlhami mahlasıyla da şiirler yazmıştır. Yukarıdaki kararlar aşağıdakilerin hangisinde yer almıştır? Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Vatanın bütünlüğünü, milletin bağımsızlığının tehlikede olması sevgili arkadaşlar bizim için milli mücadelenin neyidir? Gerekçesidir değil mi? Gerekçe olarak buraya yazalım. Vatanın, milletin bağımsızlığını kurtarmak bizim neyimiz sevgili arkadaşlar? Amacımız ve milletin azim ve kararıyla kendisinin milleti kurtarması, devleti kurtarması ise bizim yöntemimiz olacaktır. Kurtuluş Savaşı'nın yağının amaç, yöntem ve gerekçesinin belirlendiği yer Amasya Genelgesi'dir. MasterChef'e döndük sevgili arkadaşlar. Ee, bir yemekte olmazsa olmazı yağ ne kadar önemliyse bir yemek için milli mücadele için de Amasya Genelgesi o kadar önemlidir. Amasya Genelgesi milli mücadelenin yağıdır diyoruz. Erzurum Kongresi'nde Manda ve Himaye ilk kez reddedilmişti. Sivas Kongresi'nde kesin olarak reddedilmişti. Bunu unutmayalım. Havza Genelgesi'nde milli uyanış, değil mi? Milli bilinci biz uyandırmıştık. Protestolar edelim, işte mitingler düzenleyelim demiştik değil mi? Samsun raporu da Mustafa Kemal'in yine önemli bir raporuydu. Cevabımız C seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi Garp ocakları arasında yer alır? Sevgili arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde bazı bölgelere özel isimler verilmiştir. Garp ocakları da bunlardan biridir. Sevgili arkadaşlar Garp ocakları içerisinde Tunus, Cezayir ve Trablusgarp yer almaktadır. Cevabımız açık bir şekilde B seçeneği. Fas, Suriye, Irak ve Mısır Garp ocaklarımız arasında yer almıyordu. Cevabımızı tekrar söyleyelim. B seçeneği. Osmanlı Devleti'nde seyit ve şeriflerin kayıtlarını tutmakla görevli olan kişi aşağıdakilerden hangisidir? Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem soyundan gelenlerin kaydını tutuyor. İşte e, onları araştırıyor. Onlarla ilgili çalışmalar yapılıyor. Tabii ki de Nakübül Eşraf'tı sevgili arkadaşlar. Seyit Hazreti Hüseyin'in soyundan gelenlere, Şerif ise Hazreti Hasan'ın soyundan gelenlere de verilen bir isimdi. Bu da ek bilgi olsun. Malazgirt Savaşı'nda saf değiştirerek Selçukluların savaşı kazanmasında etkili olan Türk topluluğu aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar cevabımız Peçenekler. Peçenekler ve Uzlar ne yapmışlardı? Taraf değiştirmişlerdi ve tabii ki de Selçukluların yanına geçerek savaşı kazanmasında etkili olmuşlardı. İlk Türk operasını besteleyen kişi aşağıdakilerden hangisidir? Atatürk döneminde ilk Türk operası bestelenmiştir ve eserin adı Özsoy Destanı operasıdır. Bunu besteleyen kişi sevgili arkadaşlar Ahmet Adnan Saygun'dur. Cevabımız C seçeneği. Semiha Berksoy ise sevgili arkadaşlar ilk Türk opera sanatçımızdır. Aşağıdakilerden hangisi birinci İnönü Muharebesi'nin sonuçlarından biri değildir? Bakın olumsuz bir soru kökü var burada. Biliyorsunuz sevgili arkadaşlar talim burada bizim çok önemli bir kodumuzdu. İşte Teşkilat-ı Esasiye Kanunu, Afgan Dostluk Antlaşması, Londra Konferansı, İstiklal Marşı'nın kabulü ve Moskova Antlaşması. Bakın Teşkilat-ı Esasiye, Londra, Afgan Dostluk ve İstiklal Marşı var ama Ankara Antlaşması tabii ki de ne zamandı? Sakarya Zaferi'nin ardından Fransızlarla yaptığımız antlaşmaydı. Cevabımız o yüzden D seçeneği. İkinci Viyana kuşatmasındaki başarısızlığın bedelini hayatıyla ödeyen sadrazam aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar cevabımız Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'dır. Haya, idam edilmiştir. Çandarlı Halil Paşa'yı biliyorsunuz. E, Fatih Sultan Mehmet döneminin sadrazamıydı. Köprülü Mehmet Paşa'yı baktığımız zaman sevgili arkadaşlar şartlı değil mi? Şartlı sadrazamlığa geçmişti. Şart sunmuştu. Tarhuncudur aslında ama Tarhuncu diyelim. Tarhuncu Ahmet Paşa'ya baktığımız zaman da ilk denk bütçe aklımıza gelecek sevgili arkadaşlar. Bu bizim için son derece önemli. Kuyucu Murat ise isyanları sert bir şekilde bastırmasıyla bilinen sadrazamdı. Osmanlı Devleti'nde tarih yazımı ile görevli memura vakanüvis denilir. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin ilk vakanüvisidir? Sevgili arkadaşlar doğru cevabımız Mustafa Naim'a. Cevabımız A seçeneği olacak. İbrahim Peçevi de yine Osmanlı Devleti'nin vakanüvislerinden. Evliya Çelebi'nin Seyahatname eseri bizim için son derece önemliydi. Katip Çelebi'nin de Cihan Numa adlı bir eseri vardı. Bunu da unutmayalım. Hakkında bilgi verilen bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Osmanlı Sarayı'nda görevli olan babasının yanında iyi bir eğitim almış ve devlet hizmetine girmiştir. Dönemindeki pek çok kitabı okumuştur ve üç yılda yazdığı Cihan Numa adlı Türkçe eser, yazılan ilk coğrafya kitabıdır ve hakkında bilgi verilen bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki de arkadaşlar doğru cevabımız Katip Çelebi. Evliya Çelebi'nin Seyahatname adlı eseri vardı. Değil mi? Bunu bilmemiz gerekiyordu. Piri Reis'in biliyorsunuz bizim e, Kaptan Derya'mız aynı zamanda çok önemli bir e, eseri var ve e, bu eserindeki haritada Amerika kıtasının daha önce keşfedilmemiş olan yerleri gösteriliyordu. dördüncü Murat'ın Safavi Devleti ile imzaladığı ve bugünkü Türkiye-İran sınırını büyük ölçüde belirleyen antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar cevabımız tabii ki de Kasr-ı Şirin Antlaşması. Bağdat Fatihi dördüncü Murat'ın seferinin ardından yapılan antlaşmaydı. Amasya Antlaşması ise Kanuni zamanında bizim İran'la yaptığımız ilk antlaşmaydı. Bahçesaray, diğer bir ismiyle Çerin olan antlaşma ise Rusya ile yapılan ilk antlaşmaydı. Aşağıdakilerden hangisi Fetret devrinde yani duraklama devrinde mücadele eden Osmanlı şehzadelerinden değildir? Sevgili arkadaşlar Süleyman Çelebi, Mehmet Çelebi, İsa Çelebi ve Musa Çelebi bu dönemde mücadele eden şehzadeler arasındaydı. Ancak Mustafa Çelebi Timur'a esir düştüğü için daha sonra isyan etmişti biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız C seçeneği. Osmanlı Devleti'nde aşağıdaki toprak çeşitlerinden hangisi miri arazinin içerisinde yer almaz? Bakın olumsuz bir soru kökü. Öşrü arazi miri arazilerin içerisinde yer almazdı. Müslümanların arazileriydi değil mi? Harici arazi ise sevgili arkadaşlar tabii ki de gayrimüslimlere aitti. Paşmaklık sevgili arkadaşlar padişahın ailesine gidiyordu gelirleri. Mukata doğrudan hazineye gidiyordu. Bunu mutlaka e, bilelim sevgili arkadaşlar. Ocaklık kale muhafızlarına gidiyordu gelirleri. Bunlar bizim için önemli bilgiler. Bunları aklımızda tutalım lütfen. Osmanlı Kara Ordusu, Merkez Ordusu ve Eyalet Ordusu olmak üzere ikiye ayrılır. Aşağıdaki birliklerden hangisi eyalet ordusu arasında yer almaz? Sevgili arkadaşlar biliyorsunuz azaplar, tımarlı sipahiler, akıncılar ve deliler tabii ki de eyalet ordusu içerisinde yer alıyordu. Azaplar bekar Türk erkeklerinden oluşuyordu. Tımarlı sipahiler biliyorsunuz tımar sistemine göre yetiştirilen birliklerdi, askerlerdi. E, akıncılar bizim çok önemli birliklerimiz arasındaydı. Deliler yine sınır boylarında böyle görevler e, de bulunurlardı. Ama bostancılar sevgili arkadaşlar nerede? Merkez ordusunda, yani sevgili arkadaşlar diğer bir ismiyle Kapıkulu ordusu içerisinde yer alır ve şehirlerdeki sarayları, köşkleri korumakla görevlilerdir. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı donanmasının yakıldığı yerlerden biri değildir? Sevgili arkadaşlar olumsuz bir soru kökümüz var. Arkadaşlar İnebahtı, Çeşme, Navarin, Sinop Osmanlı donanmasının yakıldığı yerler arasında yer alır ama Kırım tabii ki de değildi. Cevabımız E seçeneği.